Bazıları bekliyor ki hocalar hep cennetten bahsetsin, cehennemden hiç bahsetmesin, bizi korkutuyor vesaire diye. Halbuki hocalar, alimler neyse bunlar Kur'an-ı Kerim'in her şeyinden bahsetmesi lazım. Kur'an-ı Kerim'de cennet anlatıldığı gibi cehennem de anlatılıyor. O yüzden kendi kafamıza göre bir din anlayışı yayılıyor. Adamın namazla, niyazla hiç alakası yok. İşte Allah cennetini nasip etsin diyor. Ya aziz cemaat, yıllardır okuyoruz. Hocalardan, oradan buradan öğrendik. Mekke'de, Medine'de, dünyanın çeşitli yerlerinde. Yani böyle hiç amel etmeden kuru kuruya bir insan arkadaşları cenazede işte alkışlarla, şarkılarla, türkülerle övdü diye bir insanın cennete gireceğini duymadım. Asıl buradaki ömür elli, altmış, yetmiş sene neyse seksen sene biter. Ama asıl önemli olan şey ahiret hayatı. Yine okuduğumuz Fatır suresinin otuz altıncı ayetinde Allah Teala buyuruyor. Hemen bu cenneti müjdeleyen ayetlerden sonra buyuruyor ki Estağfirullah vellezine keferu lehum naru cehennem. O kafirler var ya, inanmayanlar, münafıklar, onlara cehennem ateşi vardır. Ya hocam o şeylerden bahsetme. E niye bahsetmiyorsun? Kur'an-ı Kerim'de var. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim'den bahsediyoruz. Herhangi bir hoca, herhangi bir alim kafasından cenneti, cehennemi anlatamaz. Hepsi Kur'an-ı Kerim'de olursa. La yuqda aleyhim feyemutu. Cehennem azabına düşmüş kimseler var ya, bu kafirler, münafık. Allah korusun cümlemizi. Onlar hakkında kesin hüküm verilmez ki ölsünler. Yani onlar idam edilsin, onlar şunu yapılsın ama ölsünler. Böyle bir şey yok. Halidine fiha. Orada ebedi kalacaklar. Ve la yuhaffefu anhum min azabiha. Bunlar Allah Teala'nın cümleleri, benim değil. Cehennem azabından hiçbir şey onlara hafifletilmez.